Merhaba arkadaşlar, hala kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Teknofest'te aldığımız malzemeleri göstereceğim.
Merhaba Efe. Ve merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Efe'yle gezmeyi çok seviyoruz. Ve yakın zamanda da Teknofest'e gittik. Ve biz Teknofest'e gitme amacımız aslında Efe'ye uçakları göstermek, astronotları, işte orada uzay, Türk Uzay Ajansı'nın çalışmalarını, robotları, roketleri, her şeyi göstermekti. Ama biz gittiğimiz zaman çok büyük bir sürprizle karşılaştık ve aslında oradaki her birimin Efe, çocuklara hediye verdiğini öğrendik. Ve böyle elimiz dolu dolu geldik. Size de bunu paylaşmak istedik. Teknofest'te, e, sen Teknofest'i sevdin mi Efe?
Sevdim.
En çok neyini sevdin anneciğim?
Puzzle'larını.
Puzzle'larını. Bakayım elindekine. Bakın bu Türk Uzay Ajansı'nın bir hediye ettiği bir puzzle mesela. Efe bunu eve gelir gelmez hemen yaptı. Değil mi Efe? Biz dört gün, beş gün sürdü toplamda Teknofest ve üç gün gezdik. İlk iki gün gezdiğimizde çok verimli şekilde gezdik. Ama son gün gittiğimizde hem bir Mayıs'tı, tatilde, hem de çok kalabalıktı, izdiham vardı. Hiçbir şey yapamadık. Sadece alanda durup uçakları izledik. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Teknofest'i biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, bilmiyorum, ben anlatayım. Yerli ve milli uçakların sergilendiği, roketlerin gösterildiği, V R'ların, işte yani teknolojiyi son raddesine kadar görebileceğiniz, izleyebileceğiniz bir mekan, bir fuar. E, ve bu en çok da çocukları zaten ilgilendiren bir alan. Hatta kendilerinin bu seneki e, şeyleri de e, yani çağırma sloganları da sen geleceksin diyeydi. Yani gelecek olarak gördükleri için çocukları genelde çocuk odaklı bir fuar ve o yüzden de her gelen çocuğa illaki bir hediyeyle yolluyorlar. Her gelen çocuğu bir hediyeyle yolluyorlar. Bakın biz e, önce Roketsan'dan böyle bir maket aldık. Efe bunu eve gelir gelmez yaptı. Arkasında da iki tane daha var. üç D puzzle bunlar. Atmaca füzesi. Bunlar da yerli ve milli bizim füzemiz. Bu da Anka. E, İha, yani insansız hava aracı sistemi. Bunların da roketleri var şu an elimizde ama daha henüz bunları yapmaya fırsatımız olmadı. Efe bir de böyle bir tren kazandı. Efe, bu treni nasıl kazandın?
Tren yarışı.
Tren yarışından.
Evet.
TÜBİTAK e, bir tren yarışı düzenliyordu. Dört kişi yarışıyorsunuz ve en öne geçene bu treni hediye ediyorlar. Maketti bu. Biz bunu yaptık. Eve, e, Efe ile babası yapmışlar. Ve bu şekilde bir tren ortaya çıkmış. Çok güzel. En azından kendi el becerilerini kullandığı için biz çok mutluyuz. Böyle şeyleri zaten Efe çok sever. Lego hastası kendisi. Size gösteriyoruz bunları. Normalde dediğimiz gibi bizim amacımız tamamen Efe eğlensin diye, gezsin diyeydi. Yani onu o yüzden götürdük ama böyle şeylerle karşılaşınca ekstra mutlu olduk tabii ki. Böyle rozetleri veriyorlar. Bakın Efe'nin yakasında da var. Yakandakileri de göster anneciğim.
Evet, iki tane de orada var. Daha birçok tane vardı ama bulabildiklerimi koyabildim. Bu şekilde dijital tayfanın yapbozu. Geleceğine güç kat şeklinde bir yapboz daha. Bunların hepsi dediğim gibi orada veriliyor. Bu da uçuş sertifikası. Küçük çocuklar için, özellikle dört beş yaşındaki çocuklar için küçük uçaklar tasarlamışlar. El gücüyle yitiliyor. İşte orada görevliler vardı. Çocukları bindiriyorlar, yitiyorlar ve sürüş sonunda, yani iki üç dakikalık bir sürüş sonucunda böyle bir sertifika veriyorlar. Böyle bir aktivite kitabı aldık. Bunu da Efe zaten hemen oradayken daha boyamaya başlamıştı. Hangi sayfayı boyamış? Bakın böyle turbojet motoru, işte ilk milli turbodizel havacılık motoru. Genelde motorlarla alakalı zaten. Türk Uzay Ajansı'nın sticker'ı yine aynı şekilde. Ee, bayağı güzel bir gezi oldu bizim için yani. Bakın şurada normalde bu <laughs> bu da orada yaptıkları bir maket de. Orada işte etkinlikler oluyor yarım saatlik. Çocuğunuzla birlikte katılıyorsunuz. Çocuk kendi yapabiliyorsa, belli bir yaştaysa zaten kendisi yapıyor. Yapamıyorsa da yardımcı oluyorsunuz. Uyduydu bu ama e, biz tabii uzun yoldan geldiğimiz için bunun kenarları çıktı. Daha doğrusu çıkardık. Tekrar da takamadık. Bu şekilde kaldı ama e, ilk amacı çok güzel. İlk yapıldığı hali çok güzeldi. Bu da Turkish Airlines'ın hediye ettiği bir uçak. Ama bunu normalde vermiyorlardı. Bizim Efe'nin tamamen şansına denk gelmiş bir şey. Bu arada Efe size şurayı çeksin. Ben bir şey daha getirmeyi unutmuşum. Sen anlat biraz da anneciğim.
Ne var?
Konuşarak anlat.
Burada böyle bir trenimiz de var. Burada uçaklarımız var. Burada maketlerimiz var.
Evet, bir de biz tabii gittik. İkinci gün gezerken bin bin var biliyorsunuz. Genelde çoğu yerde olduğu için ben biliyorsunuz diyorum ama bilmeyebilirsiniz. Bin bin diye bir scooter uygulaması var. Onu kullanarak işte Martı gibi böyle dakikalık scooter kiralıyorsunuz. O uygulamanın bir çekilişi vardı. Çark çeviriyorsunuz ve o çarkın sonucunda hediye çıkıyordu. Bilgisayar falan vardı. Ee, ama biz çarkı çevirdiğimizde bize klavye çıktı. Böyle oyuncu klavyesi. Hiç açmadık tabii ki kullanmayacağımız için ama orada bayağı bir şanslı bir günümüzdeydik yani. <laughs> Çok dolu dolu bir gün geçirdik yani. Siz de Teknofest'e giderseniz mutlaka etkinliklerin hepsine katılın. Oradaki simülasyonları yapın. V R etkinliklerine katılın. Ee, uçakları izleyin. Çocuklarınızı mutlaka götürün. Ee, uçakların içini gezdirin. Acayip e, değişik bir ortam oluyor ve çocukların ilgisi çok fazla oluyor öyle şeylere. En azından Efe için bu geçerli. Biz o yüzden çok severek gezdik. Hatta iki gün yetmedi bize. Ekstradan bir gün daha gittik. Ee, öyle yani. Eğer Teknofest'le ilgili de soracağınız bir şey varsa, aklınıza takılan ya da mesela ben de bu sene ilk defa gittim ve hiçbir fikrim yoktu. Böyle videoya denk gelseydim kesinlikle yazardım mesela. Ya işte nereye gidelim, nasıl yapalım, Gittiğimize değer mi? Çok kalabalık oluyor mu? Hangi günler gidilmeli? Böyle soruları sorardım yani ama ben <clears throat> biraz hazırlıksız yakalandık. Ön hazırlık da yapmaya fırsatımız olmadı. Gümbür gümbür gittik yani. Ama sonuçta güzel bir gezi oldu. Umarım siz de gittiğiniz zaman çok eğlenirsiniz. Hatta belki gittiyseniz de belki de bizi görmüşsünüzdür ya da siz de farklı bir deneyim yaşamışsınızdır. Bizimle paylaşmayı unutmayın. Ee, bugünlük bu kadar diyelim. Hava kararıyor çünkü. Bu üçüncü deneyişimiz ve inşallah güzel bir video ortaya çıkmıştır. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.